Arkadaşlar merhaba, Ev Okulu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Telegram kanalımızdan daha önce paylaşmış olduğumuz bir diğer sorunun çözümüne geçiyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir market kilosunu 6 TL'den aldığı yaş sabunları kurutarak kilosunu 9 TL'den satıyor. Bakkal bu satıştan %20 kar ettiğine göre yaş sabun kuruyunca ağırlığının yüzde kaçını kaybeder? Arkadaşlar yaş burada herhangi bize kiloyla ilgili bir şey söylememiş. Biz burada 100 kilogram sabun alsın. Doğal olarak da bizim maliyetimiz ne olur? Maliyeti şuraya yazalım. Maliyetimiz eşittir 6 çarpı 100'den 600 TL'dir bizim maliyetimiz. Şimdi bunu 9 TL'den satıyormuş. Arkadaşlar formüllerini hatırlarsanız satış eşittir maliyet çarpı kar ya da zararın x bölü 100'üydü. Şimdi satışımız 9 TL ama kaç kilogram olduğunu bilmediğimiz için 9 çarpı x'tir. Maliyetimiz 600 TL'dir. Ve %20 kar ettiğine göre burası nedir? 120 bölü 100'dür. Bunu daha önceki çözüm sorularda da özellikle bahsettim. %20 kar yaptığı zaman buraya %20 arkadaşlar 100 artı ekliyoruz. Eğer ki zarar derse ne yapıyoruz? 100'den çıkartıyoruz. Yani 120 buradan geliyor. %20 kar edildiği için 100 artı 20'den 120 geliyor. Tekrar hatırlatayım. Burada sıfırlar gider arkadaşlar, sadeleşir. 3'e böldüm 9'u 3, 6'yı 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3'ü 1, 123'e böldüm ne olur? 40 olur. Buradan x eşittir 80 kilogram olarak bulurum. Şimdi arkadaşlar bizim demek ki kuruyunca kuruyan miktarımız 80 kilogram. Başta bizim 100 kilogramdı. İlk başta biz 100 kilogram almıştık. Ama miktar ne yaptı? 80'e düştü. Yani aradaki fark nedir? 20'dir. Yani %20 ağırlığını kaybetmiştir. Doğru seçenek D seçeneğidir.